Fatih Terim'in meşhur bir lafı vardı. Takımı sezon sonuna doğru 8 puan geriden girdiğinde
8'de kapanır, 18'de kapanır.
8'de kapanır, 18'de demişti.
8'de kapanır, 18'de kapanır.
Ve takımı o sezon şampiyon olmuştu. Ben de diyorum ki 2.30'da kapanır, 12.30'da.
8'de kapanır, 18'de kapanır.
Unutmayalım. Düştüğümüzde değil, vazgeçtiğimizde kaybederiz.
Siz kendi işinize bakacaksınız. Çıkıp yeneceksiniz.
Evet arkadaşlar, 28 Mayıs'ta 86 milyon kazanacak. 28 Mayıs'ta tüm Türkiye kazanacak.
Yani başarılı olmanın, şampiyon olmanın bazı bedelleri vardır. Bunları da ödeyip devam edeceksiniz.
Bunu biliyorum. Ülkemizi özgürlükle, adaletle, zenginlikle, huzurla ve tam demokrasiyle taçlandıracağız. Biliyorum. 2 hafta gecikse de bahar gelecek. Biliyorum. Haydi Türkiye'm, haydi diyorum.
8'de kapanır, 18'de kapanır.
Sağ olun, var olun.